Efendim Emlak Günlüğü'ne devam ediyoruz. Konuğumuz bizlere eşlik ediyor. İsra Holding Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Tavlı bizlerle birlikte. Sayın Tavlı, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi e, özellikle hem fiyata odaklanıyoruz, bir yandan arza bakıyoruz. Talep var. Talep ama ne kadar arz talebi karşılayabilecek önümüzdeki süreçte? Biraz buna e, birlikte bakalım istiyorum ama e, sizin özellikle finansman tarafında farklı bir bakış açınız da var. Onu da anlatalım çünkü zaten gelip de tıkandığımız noktalardan biri finansman.
Evet.
E, bunun üzerinde biraz duralım istiyorum. Yani siz hangi e, yöntemleri geliştirdiniz, nasıl bir e, yöntemden söz ediyoruz onu anlatın. Ama geldiğimiz noktada şöyle dört ay işte Mayıs ayındayız, Mayıs'ın sonuna yaklaşıyoruz. E, konut sektöründeki genel görünümü nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi e, öncelikle bir genel değerlendirme yapmak gerekiyor. E, dünya ölçeğinde ve ülkemiz ölçeğinde. Takdir edersiniz ki e, ülkemizin ve dünyanın e, jeopolitik, jeoekonomik ve jeosiyasi denklemlerinde ciddi manada bir dönüşüm var. E, bu dönüşümün e, illaki yansımalarını yaşıyoruz. Ülkemizde ilave olarak deprem, e, öncesinde yaşadığımız koronanın da etkileriyle e, ülkemizde ve dünyada da birçok noktada ciddi manada sıkıntılar oldu. Ama e, tam tersi bu sıkıntının e, karşılığında da aslında yeni fırsatların çıktığını biz ciddi manada görüyoruz ve firma olarak da bunu çok ciddi olarak da okuyoruz. E, onun için bu değerlendirmeyi yaptığımız zaman e, ülkemizde e, sadece konut denkleminde değil, sanayi birçok noktayla alakalı aslında ciddi bir talebin arka planda olduğunu hep beraber e, görüyoruz ve biliyoruz bunu. Ama e, bu arz talep dengesine ulaşmanın önündeki finansal e, zorlukları da hep beraber görüyoruz. Bu zorlukların karşısında da tez, antitez boyutuyla bakarsak e, gelişmiş ülkeler bunları nasıl başarmışlar? Amerika'ya baktığımız zaman, Avrupa'ya baktığımız zaman, Asya ülkelerine baktığımız zaman bunları irdelediğimiz zaman arka planlarında fon yapılarının olduğunu gördük. Ee, örneğin Amerika'yı biz değerlendirecek olursak e, sanayi ve benzeri birçok sektörün büyümesinin arka plandaki faktörün yüzde sekseninin fonlar olduğunu görüyoruz. Yani proje bazlı, şirket bazlı ve benzeri noktalarda kar zarar ortaklığına dayalı olduğunu görüyoruz. E, bu iki bin on dört yılında yapılan e, S P K'daki mevzuat değişikliğiyle e, ülkemizde bu noktada ciddi bir e, atılım ve e, sürece müdahillik boyutuna girmiştir. Bu bağlamda da Amerika örneğine tekrar dönersek yüzde sekseninin fonlardan karşılandığı, yüzde yirmisinin bankalardan, ama hala ülkemizde de tam tersi yüzde sekseninin bankalardan, yüzde yirmisinin de fonlardan karşılandığı bir dönemdeyiz. Ama bu ivmenin Nisan ayı sonu itibariyle baktığımız zaman S P K'daki verilere fonların büyüklüğünün yaklaşık yüz seksen bir milyar dolara ulaştığını görüyoruz. Aslında bu çok ciddi manada arka planda selektör ederek benim tahminim beş artı beş yıl içinde trilyon dolara ulaşacak bir sektör. Onun için ben burada özellikle E, gerek KOBİ'lerimiz, gerek e, hangi alanda olursa olsun firmalarımızın tamamen doğru kar zarar ortaklıklarına yönelerek bu alana e, kendi firmalarını yönünü çevirmelerini e, tavsiye ederim. E, biz de bu bağlamda kendi portföy yönetim şirketimiz çatısı altında e, girişim sermayesi yatırım fonu, gayrimenkul yatırım fonu, proje geliştirme fonu gibi e, süreçlerle ciddi manada e, potansiyeller üretiyoruz.
Peki yani burada bir faizsiz finansman modelinden söz ediyoruz değil mi?
Aslında e, evet, e, faizsiz gerçek kar zarar ortaklığından bahsediyoruz. Özellikle bunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu gerek küçük e, startuplardan tutalım, e, gelişmiş olan firmalara ve benzeri noktaların örneklerini de görüyoruz.
Hı hı.
Aslında e, Siemens'in, Bosch'un, Volkswagen'in e, veya diğer ülkelerdeki Mitsubishi'nin, e, Çin'deki şu an yoğunlaşmaların arka planına baktığımız zaman gerek devlet eliyle gerek e, diğer e, özel şirketler eliyle bu kaynaklara ulaştığını görüyoruz. Yani bunun temelinde sadece e, bir tarafın kazandığı değil, kar ederse beraber karın elde edildiği, zarar ederse beraber elde edildiği bir dinamik var.
E siz bunu İsra Holding olarak nasıl peki uyguluyorsunuz?
Evet. E, biz bunu girişim sermayesi yatırım fonu olarak şu an e, Başakşehir'de de e, içinde yaklaşık iki yüz civarında mağazanın olacağı, şu an kaba inşaatında bittiği e, bir projemiz var. E, bunun yaklaşık elli ülkenin e, üzerinde bir yatırımcıyla girişim sermayesi yatırım fonu olarak devam ediyoruz. E, yine onun haricinde e, tekrar e, farklı bir G Y O kuruluşundan satın aldığımız, şu anda da faaliyette olan yine farklı bir projemizin de gayrimenkul yatırım fonu olarak e, sürecine devam ediyoruz. Bu bağlamda enerji alanında, bu bağlamda turizm alanında ve benzeri birçok faktörde de gerçek kar zarar ortaklığına dayalı olarak faaliyetlerimiz devam ediyor.
Yani gayrimenkul yatırım fonu derken proje G Y F'den mi bahsediyoruz yoksa ondan ayrış, ayrışıyor bu herhalde?
E, gayrimenkul tabii ayrışıyor.
Hı hı.
Üç başlıkta zaten.
Hı hı.
E, gayrimenkul yatırım fonu e, tamamen arsa veya iskana alınmış olan e, bir ürünün fona dahil edilmesi ve ortaklığa açılması ile alakalı tamamen S P K kontrolünde. Girişim e, proje geliştirme fonu ise yine aynı şekilde aslında bizim G Y O'ların e, biraz daha e, yatırımcı endeksli, nitelikli yatırımcı endeksli haline çevirmiş noktası. Aslında kentsel dönüşüm arefesinde olduğumuz için e, şu an e, ciddi manada firmalar takdir edersin ki finansa ulaşmakta zorlanıyorlar. E, ve e, ne diyelim e, mevcuttaki eski yapı stok sahibi insanlar da emsal ve benzeri noktalarla alakalı bir döngünün içine giriyor. Halbuki son e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yapmış olduğu yüzde elli bir çoğunlukla Projenin önü açılıyor ama finansal nokta olmadıktan sonra arabamız ne kadar güzel olursa olsun ama içinde mazot olmasa yürüyemeyeceği gibi. Onun için burada aslında proje geliştirme fonlarının özellikle e, bu e, dönüşüm aşamasındaki e, süreçlere çok ciddi manada katkısı var. Ama e, tabii bunu araştırmak gerekiyor. Alanındaki ciddi profesyonellerle, çok ciddi istişarelerle süreçler e, odaklanırsa burada çok ciddi potansiyel oluşacağına biz kaniyiz. Artı fonların e, gerçek kar zarar ortaklığıyla alakalı girişleri olduğu için sadece Türkiye özelindeki bir girişten değil, uluslararası birçok e, finansal e, firmaların gerek devlet ölçeğinde, gerek emeklilik fonları, gerek şirketler birçok boyutla Türkiye girdiğinde görüyoruz. Yani yüz seksen bir milyar dolar dile kolay bir rakam. E, bunun kendi içindeki tabii bu fonlara göre pastadaki payı ayrılabiliyor. Ama firmalarımızın ben özellikle kentsel dönüşüm arefesinde firma ve e, büyük stok sahibi projelerin e, kendi içindeki kolektif bir şuurla proje geliştirme fonlarının üzerinde yoğunlaşmasını yani e, elzem olarak görüyorum ve ciddi manada ısrarla da tavsiye ediyoruz. E, onun için bu e, bizim baktığımız zaman aslında konut noktasıyla birçok alanda ciddi manada bir talebimiz var. Ama arzımız maalesef son zamanlarda gelişemedi. Aslında çok ciddi manada bu potansiyeli e, birçok paydaşa fayda sağlayacak şekilde dönüştürebiliriz. Onun için e, yani proje geliştirme fonlarını e, özellikle bu deprem e, sürekli yaşadığımız bu dönemde, iliklerimize kadar hissettiğimiz bir dönemde e, finans sorununu çözme noktasıyla e, ciddi olarak ifade edebiliriz.
Ee, peki yani burada özellikle elliden fazla ülke dediniz değil mi? Ee, örnek gösterdiniz.
Evet.
Yani e, yurt dışından da bir ilgi var. Peki yerlinin bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, yerli de e, tabii şöyle borsa noktasıyla zaten e, ciddi manada e, katılımcı sayısının pandemi sonrası yoğunlaştığını gördük.
Özümseyebildik mi biz bu konuyu?
E, proje geliştirme fonları biraz daha nitelikli pozisyonda olduğu için e, biraz e, ne diyelim bizim ülkemizde tapu aşkından dolayı e, biraz daha frenlemeler var. Tabii buna bir saygıyla karşılıyoruz.
Burada bir nitelikli yatırımcı maddesi de var değil mi?
E, tabii, e, tabii kesinlikle zaten nitelikli yatırımcı e, kanalıyla gerçekleşecek olan bir yatırım. Bunu sadece profesyonel, tamamen S P K'nın kontrolüyle, ülkemizin doğru Türk Ticaret Kanunu'nun e, denklemlerine uygun olarak getirildiği için e, aslında ciddi manada bir potansiyeli barındırıyor. Sadece bunu fark edip işin içine müdahale olup irdelemek gerekiyor. E, işin ehillerinden de bilgi alarak yönelmek gerekiyor. Ama e, önümüzdeki dönemde sadece bunu kentsel dönüşüm için değil, bakın fonların içindeki girişim sermayesi yatırım fonları. Bugün e, kaynağa ulaşmakta zorlanan firmaların ben kesinlikle e, S P K'nın sitesini açsınlar, portföy yönetim şirketleri yaklaşık yetmiş dört tane en son e, sayıya göre e, bir portföy yönetim şirketin varlığından bahsediyoruz. Ve bunların içine sürekli kaynaklar giriyor. Bu kaynaklara başvurmalarını özellikle e, tavsiye ederim.
Peki son birkaç dakikanın içerisindeyiz. E, bu projenin dışında başka neler yapıyorsunuz? E, özellikle sizin için nasıl geçti? E, ilk yarı diyelim artık. <laughs>
Şöyle, e, biz ülkemize güveniyoruz. E, ne kadar zorlu da geçse e, aslında e, çok ciddi manada fırsatların olduğunu görüyoruz. Şimdi e, aslında biraz geriye gidersek e, Irak sınırımızın kapalı olduğu, Suriye sınırımızın kapalı olduğu, e, Azerbaycan Nahçıvan bölgesindeki alakalı sıkıntılarla alakalı yaşamış olduğumuz süreçler, deniz noktasıyla Libya sınırımızın kapalı olduğu bir dönemden aslında bu pazarın açıldığı bir döneme girdik. Şimdi e, yüz milyarlarca dolar e, geçmişten kaybettiğimiz pazar aslında canlanıyor. Şimdi bu canlanmanın önümüzdeki dönemde e, ciddi manada birçok sektöre, sadece inşaat sektörüne söylemiyoruz. Hangi alanda olursa olsun, yani bilişimden savunmaya, eğitimden sağlığa birçok alana ciddi manada yansıması olacak. Ve bu bölgeler savaş ve benzeri sebeplerle yıprandığı için yani oraların kendi iç dinamiklerini, sanayi ve benzeri noktalarını oluşturması ciddi bir zaman alacak. Onun için e, burada e, lojistik maliyetlerin de şu an dünya denkleminde e, çok ciddi bir e, olumsuz etki e, katkı sağladığını görürsek aslında e, sınır ülkesi olan Türkiye'nin bu bağlamda çok ciddi manada bir potansiyel e, sürecin tekrar canlandığını, o eski kaybettiğimiz hacimlerin tekrar geleceğini görüyoruz. Bu bağlamda e, inşallah Ukrayna'daki savaşın bitmesi ve birçok noktayla alakalı denklemlerin olması, Türkiye'nin e, söylediğim gibi jeopolitik, jeosiyasi, jeoekonomik denklemlerle alakalı Afrika'ya açılması, Orta Asya'daki denklemleri, Balkanlardaki süreçlerin iyileşmesinin önümüzdeki dönemde birçok sektöre ciddi etkisi olacak. Ama sadece bu karamsarlığı bence bırakalım. E, rızkın kefili sonuçta belli. E, yürüyene yor görünür misali. E, ben ciddi manada samimiyetle ve doğru kurumsallıkla ilerleyen firmaların önümüzdeki dönemlerde artık Amerika nasıl zamanında ciddi bir ivmeyi yakaladıysa, Avrupa nasıl yakaladıysa aslında Türkiye'nin de bu dönemde bu potansiyelden bütün e, firmalarıyla, dinamikleriyle faydalanacağını biz görüyoruz. Onun için evet, sıkıntıları biz göz ardı edelim diye söylemiyoruz.
Evet.
Evet, sıkıntı var ama sıkıntının karşısında çok ciddi manada bir potansiyel geliyor. Sadece bakıp görelim ve araştıralım.
Sayın Tavlı, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Değerli, çok teşekkürler. Değerli izleyenler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Hoşça kalın.